Niye böyle dedi ki şimdi ana? Cihan'ın yaşı küçük değil mi? 5, bilemedin 10 sene yatıp çıkar.
Cihan olmaz dedi. Bundan sonrası onda. Sen hiç tasalanma. O gerekeni yapacaktır. Siz de sağ olun, var olun. Suçluları buldunuz. Artık gerisine karışmayın.
Yine yanlış anladın beni ana. Ben ailemizi düşündüm. İkisi de benim yeğenim. Baba yarısıyım ben onların. Ben Baran'ımızı düşündüğümde.
Ben de sözümü söyledim Hasan.
Madem Baran Cihan'ı törelerden uzak tutmak ister, biz de tutarız elbet. Onun sözünü emir sayarız. Lafının üstüne laf etmeyiz. Gelmişken bir abimi göreyim. Hasreti gözümde tüttü. Beklesem. Abi, ben geldim, korkma. Sana bir müjdem var. Yıllardır aradığımız adamı bulduk. Yıllar önce karını öldürüp seni sakat bırakan o adam. Hatırladın? Hatırladın, hatırladın. Ah, keşke hatırlamasam diyorsun ama değil mi? Yıllar önce sana yaptığımı şimdi oğullarına yapacağım. İkisini de aradan çıkaracağım. Ama kafam karışık abi. Cihan'ı mı yaksam, Baran'ı mı yaksam? He? Ne diyorsun abi? İkisini de yak diyorsun. Bir taşla iki kuş vur diyorsun yani. <laughs> Abi.
Sakın ölmeyesin ha. Sakın. Kıyamet kopacak. Seyret. Evlatlarını nasıl bir bir bitirdiğimi kendi gözünle gör.
Abi, geleceğini söylemedin. Bir şey mi oldu?
Okul çıkışına yetişemedim. Şu sabah kahvaltıda konuştuğumuz konu aklıma takıldı.
Evet abi.
Sen de git arkadaşlarınla o geziye.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama arkadaşlarınla birbirinize göz kulak olacaksınız. Ve bir sıkıntı olursa beni arayın.
Tamam, tamam abi. Merak etme.
İstersen bugün Orkunlar'da kal. Geziye de beraber gidersiniz. Ben sana küçük bir valiz yaptırır yollarım.
Arkadaşımda kalmama da izin veriyorsun yani. Tamam abi, sağ ol.
İyi eğlenceler. Geziden her saat başı arayacaksın, unutma.
Sabah geziye gitmeme izin vermeyen abim, şimdi arkadaşımda kalmama izin verdi.
Hocam gerçekten kabul edilmişim.
Şüphen mi vardı? Ben seni kabul edileceğinden adım gibi emindim Dilan. Çalışmaların karşılığını aldın. Seni tebrik ederim.
Allah'ım şükürler olsun. Babam çok sevinecek hocam.
Sen çok özel bir öğrenci ve insansın. Aklına koyduğun her şeyi bitmek bilmeyen azminle başaracağını biliyorum. Hadi vazgeçme. Ailene haber ver şimdi.
Alo. Abi. Müjdemi isterim.
Seyit. Hadi kalk geçelim eve. Çocuklar dursun az da dükkanda.
Anne, sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum oğlum.
Dilan'a kabul mektubu gelmiş diyorum, duymadın mı?
İyi almış anladım.
Zümrüt de gelsin, ailecek bir yemek yiyelim diyorum.
Oldu. Kepenkleri de indirelim sonra taş yeriz evde de.
Ya müşteri yok ki dükkanda. Kızcağıza bir güzellik yapalım diyorum. Ha baba, ya sen de bir şey söylesene.
Yapalım oğlum. Sen şişleri güzelce bir hazırla. Kızım. Sen de Zümrüt'ü ara, çabucak gelsin.
Hele bir dur, arama.
Anne, kızcağız başarılı. Allah'ını seversen sen de hakkını ver biraz ya.
E verdik. Daha ne yapalım? Burada okudu, doymadı. Bir de gavurun memleketinde okuyacakmış. Ne zaman çalışıp da eve ekmek getirecek bu kız? Başarı karın doyurmuyor oğlum. Maalesef.
Kardeşlerin bir tanesi. En akıllısı. Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Aldım sonunda davet mektubunu.
Alacaksın tabii kızım. Emek verdin o kadar, çalıştın. <laughs> Gel sana bir sarılayım.
Abi.
Bak o etler dışarıda kaldı, bozulacak ha.
Bozulmaz anne, merak etme. Pişireceğiz zaten birazdan. Dilan, sen buraya otur. Bugün dükkanın misafiri sensin. Gel. Kutlama yapacağız.
Ya ne gerek vardı abi?
Kızım, bugünü kutlamayacağız da başka neyi kutlayacağız?
Baba. Bak, Dilan Demir yazıyor. Allah'ım rüya gibi hala inanamıyorum. Kazandım baba. Gidiyorum.
Dur hele dur, acele etme. Bir oturup konuşalım önce.
Konuşacak bir şey yok ya. Konuşacak bir şey yok. Gideceksin tabii kızım. Biz de üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Şu mektubu aç, ver bakayım bir göreyim bir.
Yapma ama böyle.
Kızım, kızım.
Baba.
Çok mutlu ettin beni. Çok gurur duydum. Oh.
Ha, bak gördün mü? Heyecan, üzüntü yok diyor doktor. Yürü Seyit, yürü. Çocuklar neyi kutlayacaksa kutlasın.
İyi misin babacığım?
Hadi.
Tamam kızım, tamam. Merak etmeyin, iyiyim, iyiyim. Tamam, gidelim bari. Oh, ay.
Seyit, bak sana da söylüyorum. Hastalığın gittikçe ilerliyor. Artık bu kızın okul okul düşünmeyip bir işe girip çalışması lazım.
Abi, sen dolaba koy o şişleri. Müşterilere kalsın. Akşam evde oturup ailece bir yemek yeriz. Oldu bitti. Al sana kutlama. Babam telefonunu unutmuş. Vereyim hemen ben.
Yeter artık ya. Asabımı bozma benim ya.
Baba. Telefonunu unutmuşsun.
Ver, unutur o hep.
Sağ ol kuzum, sağ ol.
Görüşürüz.
Kim bunlar?
Kim?
Şu karşıda duran adamlar. Dükkana bakıyorlar gibi geldi bana.
Aa, bakıyorlar vallahi kız.
Abi, ne oluyor?
İnşallah sandığım şey değildir.
Bak sen bana kızıyorsun ama bu kızın okuması masraf be Seyit.
Ya hanım, çocuk burs bulmuş. Burs, anla artık.
Aman 3 kuruş burs alsa ne? Bilet parasına yetmez bizim gücümüz. Cevdet'le senden yüz buldu hep, yoksa kalkışmazdı bu işlere.
Vallahi yeter be hanım ya, yeter be. Dır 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 dır, başımın etini yedin ya.
Sen daha farkında değilsin hiçbir şeyin.
Neyin farkında değilim?
Ya Cevdet tutturursa kardeşimi görmeye gideceğim diye, Zümrüt de takılırsa peşine. Ben çocuklarımı dizimin dibinden ayıramam.
Bu mu yani senin derdin?
Bu tabii. Ben yıllardır ne korkular içinde büyüttüm çocuklarımı. Mardin'den çıkıp geldiğimizden beri yüreğimin şurasında bir korkuyla yaşadım hep. Yoksa Dilan'dan bana ne, nereye giderse gitsin.
Hanife, o ne biçim söz? Dilan da bizim kızımız.
Öz evladının yerini tutar mı el kızı?
Hanife, eğer nefes alıyorsan var ya, Dilan'ın rahmetli babası sayesinde. Unutma bunu. Dilan da bizim kızımız. Cevdet neyse, Zümrüt neyse Dilan da o. İşte o kadar.
Tamam. Tamam sen sinirlenme. Hadi hadi gidelim hepimiz.
Söyle oğlum.
Baba, yolun karşısında birileri dikiliyor. Yani dükkanı gözetliyorlar. Bizi bulmuş olabilirler mi?
Ne oldu Seyit, yüzün düştü.
Korkma. Dilan dükkanda mı?
Dükkanda.
Tamam. Ona bir şey belli etme. Ya yok. Onlar değildir, onlar değildir.
Tamam etmeyeyim de baba, nereden biliyorsun?
Onlar olsa durmazlardı.
İyi de o zaman niye dikiliyorlar dükkanın karşısında? Ya niye gözetliyorlar dükkanı? Gözlerini ayırmıyorlar baba.
Tamam sen şimdi bir kapat. Ben memleketi arayayım. Bir haber alırsam dönerim sana. Tamam.
Ne oldu Seyit, buldular mı yoksa bizi?
Dükkanın etrafında birileri varmış.
Eyvahlar olsun. Bittik biz, bittik.
Ya hanım bir dur, bir telaşlanma. Arayacağım Mardin'i şimdi.